Ben de öğretmen olacağım diyor. Niyet ediyor ve Allah ona nasip ediyor. Gün geliyor, öğretmen oluyor. Öğretmen oluyor ama yıl 1993 ki Güneydoğu'da o PKK belası her gün onlarca insanımızı, askerimizi katlediyordu. Böyle bir zamanda evet artık öğretmen olmuştu ve de 30 Eylül 1993 yılında tayini nereye çıkıyor? Diyarbakır'ın Bismil ilçesinin Çavuşlu köyüne çıkıyor. Anne babası diyorlar ki hayır kızım gitme, orada PKK'lılar var, orada teröristler var, çevresi seni yollamayız diyorlar. 22 yaşında pırıl pırıl tertemiz bir genç yavrumuz, bir kızcağız bu. Hayır diyor, bakın öyle bir vatan sevgisi var ki benim bayrağımın dalgalandığı her yere ben giderim diyor. Ay yıldızlı bayrağımın dalgalandığı her yere gider, ben orada görev yaparım. Böyle diyor. Ve babası Hasan Alten, kızım diyor, seni ben yalnız gönderemem. Yola çıkıyorlar ve buradan bakın Diyarbakır'ın Bismil ilçesinin Çavuşlu köyüne gidiyorlar. Çavuşlu köyüne gidince orada tabii ki Neşe öğretmen ilk tayin heyecanıyla okula gidiyor. Bir de okula varıyor ki okul virane olmuş, birçok yeri yıkılmış, tamir istiyor. Köylülere diyor, muhtara diyor, oradaki yetkililere diyor, gelin burasını tamir edelim. Ve ben öğretmen olarak tayin oldum, sizin çocuklarınızı okutacağım. Ki o çocukların çoğu da Türkçe bilmiyorlar. Yani normal olarak şey yapıyor, Türkçe bilmiyor o çocuklar. Ve diyorlar ki bizim paramız yok. Hoca hanım, bizim paramız yok. O da diyor ki bakın ilk defa maaş alacak, benim diyor maaşım var diyor, devletten alacağım bu maaşı diyor, o size bağışlıyorum, hemen derhal diyor işe başlayın ve tamirata başlıyorlar. Kısa zamanda köylüler oraya tamir ediyorlar. Kimin parasıyla? İlk defa Göreve başlayan Neşe öğretmeni. Neşe öğretmen o kadar azimli ki orayı kısa zamanda tamir ettiriyor. Öğrenciler geliyorlar, onları okutmaya başlıyor. Okutmaya başlıyor ama Neşe öğretmen o Kürtçe dilini bilmediği için Türkçe'de çocuklar bilmiyorlar, artık böyle çok zorlanıyor. Onlara Türkçe öğretmek için elinden gelen gayreti, zaten acemi bir öğretmen. Böyle günler devam ederken bakın işte hadise o zaman meydana geliyor. 26 Ekim 1993. Bir gün Neşe öğretmen yorgun, argın bir şekilde evine dönüyor. Evde babası Hasan var. Diyor ki babacığım diyor, çok paramız yok ama diyor, sivri biberler var ya, biberler diyor. Sivri biberleri diyor ben kızartayım. Ama bunların bildiğimiz o ocakları yok. Piknik tüpün üzerinde o biberleri bir tavada kızartıyor. Yoğurt da var diyor. Biz ekmeğimiz de var, bununla yeriz. Yani bu kadar idealist bir öğretmen. Ama biraz sonra kapı çalınıyor. Rüzgar çok fazla, o rüzgarın ışıltısından, sesinden kapının çalındığını önce fark edemiyorlar. Daha sonra sert bir şekilde kapı çalınınca baba Hasan Alten kim o diyor ve o anda bir tekmeyle kapıyı vurup açıyorlar. Çıkın diyor iki tane silahlı adam. İşte Abdullah Öcalan'ın PKK'lı adamları dediğimiz adamlar kapıda beliriyorlar ve Hasan Alten'i, yani Neşe öğretmenin babasını yakaladıkları gibi yere çalıyorlar. O arada biraz sonra yerden doğrulmaya çalışan o babası Hasan Alten'in tam şakağına bir tanesi o Kaleşnikov'u doğrultuyor ve silahını boşaltıyor. O anda baba yere yığılıyor. Baba yere yığılıyor. Ama o ana kadar bağırıyor o Neşe öğretmen, yetişin komşular diyor. Kimse gelemiyor. Çünkü o zaman devletin hakimiyeti yok. Bugünkü gibi değil. Hani bugün Gabar Dağları'ndan petrol fışkırıyor ya. Hani bazıları hala anlamıyor ya. Gabar Dağları'ndan bugün petrol fışkırıyor da gidip de bizim devletimiz orada petrolü buldu ve günde şu kadar varil, bu kadar varil devamlı petrol çıkarılıyor ya. Ya bunu unutmaması lazım bu gençler, bu millet. 93 yılında işte orada PKK'lılar devlete bile izin vermiyorlardı. Ki petrol çıkarılması mümkün değil. Orada gelen Amerikan petrol şirketleri de onları kapatmıştı ki Allah razı olsun şu anda devletimiz tekrar ayaklandı ve orada bir tane terörist bırakmadı. İnsanlar orada rahat nefes alıyorlar. Şimdi orada çok rahat nefes alıyorlar. Gabar dağlarından şimdi petrol fışkırmaya başladı. Tabii bu işin bir başka yönü nedir? Yani bu büyük bir oyun. Kimin oyunu? İşte Amerika ve dünyaya hakim bir takım bu sömürü devletlerin emperyal dediğimiz insanları sömürmekle geçinen, dünyada zayıf insanları, zayıf devletleri hala sömürmekle geçinen bu devletlerin pençesi var. O pençesinden birçok fakir ülkeler bugün de kurtulamıyor. Türkiye anca şurada yeni kurtuldu. Yeni kurtuldu ama tekrar almak istiyorlar. PKK örgütü ve diğer örgütler kanalıyla, sivil uzantıları kanalıyla bu memleketi tekrar eskiye döndürmek istiyorlar. Tekrar rehin almak istiyorlar. Demokrasi diyorlar, özgürlük diyorlar. Be adam sen demokrasi ve özgürlük dedin, nereye girdin? Irak'a girdin. Irak'a demokrasi mi getirdin? Ebu Gureyb denilen hastanede o kadınların ırzına geçtin. Müslüman kadınların ırzına geçtin. Milyonlarca insanı öldürdün. Hala Irak devleti ayağa kalkamadı be. Adam sen kimi anlatıyorsun? Ama hala daha 2023 yılında bunu bize dikte etmeye çalışıyorlar ama biz bunu asla ve katla kabul etmeyiz. İşte o anda bakın tam da o sırada Neşe öğretmen bağırıyor, yetişin komşular diyor. Baba zaten kanlar içerisinde yere yığılmış yatıyor. Sonra Neşe öğretmenin saçlarından tutuyorlar, köyün dışına götürüyorlar. Köyün dışına çıktıklarında 2 olan terörist sayısı 5'e çıkıyor. Ve orada tabii ki şöyle bir kısmı da atlamış olmayayım. İlk önce geldiklerinde diyorlar ki biz diyorlar size söyledik, biz ilan ettik. TC devletinin memuru olarak buraya gelmeyin dedik. Neden geldiniz? Onun için sizin hakkınız ölümdür diyorlar. Ya bizim devletimizi işgal etmiş adamlar. O zaman içimiz kaynamıyor mudu bizim? Yahu nasıl olur bu? Benim evladımı nasıl öldürür? Benim devletimde bu adamlar nasıl olur da orada benim memurumu öldürürler demiyor muyduk?
Evet, bugün işte bunları düşünme zamanı. Diyorduk ama yapıyorlardı. Ve bu Neşe öğretmen ki biraz önce dedim ki bu maaşını bağışlayarak bakın o köyde o okulu tamir ettiren böyle ideolojisi, böyle iyi niyetli bir öğretmenimiz. Saçlarından çekiyorlar. Ve tam şeyin dışına götürdüklerinde orada teröristin bir tanesi sağ göğsüne, diğeri de solunda olmak üzere Kaleşnikov'unu boşaltıyor ve o kızcağızımızı orada şehit ediyorlar. Yıl 1993, 26 Ekim 1993'te şehit ediliyor. Yani o günleri nasıl unutur bu millet? O günleri neden unutur bu millet? Çünkü Gabar Dağları'na değil, o Güneydoğu'nun birçok yerlerine bundan dolayı gidemiyorduk. Şehitlik dedik ya, işte konumuz şehitlik ya. Vatan için, millet için şehit olanların sayısı sadece terörle mücadelede 40 bini bulmuş.